Ah.
Şinasi, koş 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 gel. Benim gördüğüm sen de görüyorsun herhalde değil mi?
Görüyorum.
Harika görünmüyorlar mı?
Evet. Ne konuşuyorlar acaba?
Ben ne konuştuklarını söyleyeyim.
Söyle.
Bak. <clears throat> Şimdi sen Cem ol. Ben de Leyla, tamam. Cem, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor Leyla, sor.
Ama bak, doğruyu söyleyeceksin, tamam mı? Çok merak ediyorum. Rüjurya'nın açılışından sonra Austin'in cirosunda düşüş oldu mu?
Görev.
Yanıyor mu?
Ha? Nasıl yani?
Dizin yani. Pantolon deyince falan yanıyor mu? Canın acıyor mu?
Ha, sen onu mu soruyorsun? Yok ya, zaten küçücük bir şey de önemli değil. Sen biraz önce küçücük yarayı mı sordun iyi miyim diye? Beni düşündün yani.
Yok, hayır.
Sen bayağı bana kıyamadın.
Ne ilgisi var ya? Ben gideyim. Sevgiline de ayıp olmasın.
Bir dakika, bir dakika. Kimmiş benim sevgilim?
Bindiniz gittiniz ya arabaya.
Sen beni kıskanıyor olabilir misin? Cem, gözlerime bak. Kıskandın. Hiç emin değildim. Şüphelerim vardı. Ama
Leyla hadi aç gözünü Leyla.
Cem. Şu an eminim. Gerçekmiş. Sen gerçekmişsin.
Yapma Leyla.
Neden?
Ben gideyim artık.
Cem. Filmin devamını izleyelim mi?
Bu mu yani yeni olayın? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Dalga geçmiyorum. Sen de dalga geçmiyor musun? Ayrıca merak ediyorsan söyleyeyim. İskender'le gitmedim. Onunla değilim yani.
Sen ciddisin.
Hiç olmadığım kadar. Ateşi yakalım mı?
Yakala.
Gençler, siz de mi uyuyamadınız? Bakın ne çaldım. Hadi atlayın gezdireyim.
Sen gez bir tur daha al bizi sonra, tamam mı?
Ha.
Gez gez bir tur daha gez ha.
İyi hadi.
Hadi al bizi sonraki turda ama.
Tamam hadi.
Aşk katili gerçekten kendi aşk hayatına rezil zaten, milletinkine de şey yapıyor. Şunu hale bak ya. Ay tam bir diken.
Böyle bir zamanlama da yok gerçekten ya. Of ay ya of.
Hadi gidelim.
Rahatsız olmasınlar.
Yatağımı özledim seni.
Allah'ım ağzında düdüğüyle ya.
Bunu evde konuşuruz o zaman.
Olur. Konuşuruz evde.
Kaldığımız yerden devam ederiz diyorum yani.
Kaldığımız yerden de devam edeceksek ben akşam olmadan gelirim o zaman eve.
Gel tabii.
Gelirim tabii.
Bekliyorum.
Çok bekletmem.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber?
İyi.
Uyku tutmadı mı?
Tutmadı.
Beni de. Gölün kenarına gidelim mi? Ah! Harika. Ay.
Şal al istersen biraz serin.
Harika. Tamam. Belki kullanırım. Uyandırma prensi. Anlat bakalım.
Efendim?
Konumuz Cem. Anlat.
Siz biliyor muydunuz?
Bilmek ne demek? Yanıyor, tutuşuyor etraf. <laughs>
Ay. Benim de birilerine söylemem lazım zaten.
Söyle.
Açık açık anlatmam lazım. Tutamıyorum çünkü içimde artık.
Niye tutuyorsun? Anlat şekerim, anlat.
Cem. O çok yakışıklı değil mi?
Hem yakışıklı hem karizmatik.
Evet. Ama sadece o kadar da değil. Sanki her şeyin mükemmel bir karışımı gibi. Yani ne iş yaparsa yapsın o kadar güzel, o kadar sakin yapıyor ki. Sanki 7. ömrünü yaşıyormuş gibi. Ne kadar buraların sahibi gibi değil mi? İnanılmaz hayranlık duyuyorum ona. Ama yani sadece hayranlık da değil. O aklıma gelince eriyorum resmen. Gözümü kapattığımda direkt onun yüzünü görüyorum. Nereye gidersem gideyim yanımda taşıyorum gibi onu sanki.
Öyle güzel anlattın ki aşkı. İşte bu.
Yani aslında çok gittim geldim. Acaba dedim şüphe mi ediyorum? Oynuyor mu benimle?
Ve?
Ve anladım ki yanılmışım. O da benim gibi hissediyormuş. Yani hisleri gerçekmiş. Şu an ağaçların tepesine çıkıp ağzım çıktığı kadar bağırmak istiyorum. Tüm dünyaya haykırmak istiyorum bunu.
Ay, içim açıldı. Ay işte aşkın gücü bu hayatım. İşte bu. Harikasın.
Oh, o kadar rahatladım ki şu an. Ne zamandır içimi dökmek istiyordum. Şu an sayenizde kuş gibi hissediyorum kendimi. Filmin devamını izleyelim mi?
Sen ciddisin.
Ateşi yakalım mı?
Yakın. Kaldığımız yerden de devam edeceksek ben akşam olmadan gelirim o zaman hemen.
Gel tabii.
Gelirim tabii.
Bekliyorum.
Yok, ben uyuyamayacağım.
Of. Günaydın.
Günaydın.
Of.
Ah, ay ne macera ama. <laughs> Değil mi? Ay çok güzel ama.
Oo, kahve.
Evet. Hadi oradan iki tane kupa kap gel bari.
Erkencisin.
Uyku tutmadı ya. Bir de şuranın biraz gitmeden tadını çıkartalım dedim.
İyi ya.
Süreyya Hanım, kahve alır mısınız?
Süreyya de.
Nasıl?
Süreyya de.
Ha.
Süreyya kahve alır mısın hayatım?
Ay canım tabii ki alırım.
Aa, senin gözüne ne oldu?
Aa bu. <laughs> Ay sivrisinek. Kaşımamam lazım çünkü şişiyor. Kanım ne kadar tatlıysa artık düşün. <laughs> Hep bana geliyor. Ay.
Leyla nerede?
O sabahın köründe gitti.
Aa! Gitti mi?
Leyla işte klasik, iş beklemez. Akşam Lojurya'da servis yetiştirecekmiş. Sonra da eve geçeceğim dedi. Önemli bir işi mi varmış, neymiş?
İşkolik.
Aslında benim de bir işim var. Geç de kalmayayım. Ben gideyim artık yavaş yavaş. Yola çıkayım.
Okey.
Git git belki yakalarsın.
Süreyya sizde araç var.
Ay Süreyya diye değil mi? Var değil mi bizde?
Var var.
Hallediyoruz.
Harika. Çadırların hiçbirine dokunmuyorsunuz. Hiçbir şeye benim arkadaşlar toplayacaklar, tamam mı? Siz hiçbir şey için zahmet etmeyin.
Tamam.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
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 Aile böyle.
Her şey organize anında. Bayılıyorum bu kumculara.
Yalnız bu Cem'de bir haller var. Sabahtan beri ışıl ışıl cıvıl cıvıl. Leyla da böyleydi.
Ah görüyorum pırıl pırıl parlıyor.
Ne görüyorsun?
Aşk görüyorum hayatım. Aşk insanı böyle parlatır.
Ne? Kediyle köpek gibiler derken aşk bacayı sarmış desene.
Evet, alev alev yanıyorlar hem de. Ay çok güzel bir şey.
Vay be. Gerçi belliydi bunların böyle olacağı, biliyor musun? Hadi hayırlısı.
Hayırlı hayırlı. Tabii ki. Aşkın hayırsızı olur mu hiç? Şinasi kalkmadı mı?
Görmedim.
Niye çadırı hala kapalı? Şinasi. Piş, piş, piş. Şinasi. İyi misin hayatım? Piş, piş, piş.
Dertlerin üstüne çıktım Süreyya. Bana bir huşu geldi.
Güzel. Süper. Tamam canım sen kal. Süper. Şinasi hiç böyle relax görmemiştim. Harika. Ay çok güzel. Oh.